Arkadaşlar merhaba. Shopify e-ticaret paneli eğitimimizin bu bölümünde SMS marketing ile alakalı hangi uygulamayı kullanabiliriz? Bunu konuşacağız. Uygulama markete giriyoruz. Burada kullanımı basit olan, başlangıç seviyesinde basit olan bir uygulama mevcut. SMS Marketing Automation, bu Tobi. Bunu ekliyoruz arkadaşlar. Uygulamayı yükleyelim. Burada planları gösteriyor. Ücretsiz plan da mevcut. SMS pop-up, Messenger pop-up, checkout için bir şey var. Bu Pro Go dediğinde sabit bir ücret almıyor ancak işte Amerika için bir fiyat vermiş, Kanada için bir fiyat vermiş. <clears throat> ProFlex'te sabit bir ücret alıyor. Ama işte free 300 tane var. Ondan sonra 0.01 kuruş. Biz bu planla devam ediyoruz. Uygulamalara tekrar gelelim. Burada Tobi'yi tıklayalım arkadaşlar. Evet, burada mevcuttaki hazır default gelen SMS kurgularını gösteriyor. Böyle bir paneli var arkadaşlar. İşte geri dönüşleri falan gösteriyor. Şurada hazır şeyleri var, kurguları var. İşte recover cart, sepeti geri kazanma. Örneğin müşteri geldi.
Siparişi oluşturdu, bilgilerini girdi telefon numarasına kadar. Ancak siparişi tamamlamadan sepeti bıraktı. 15 dakika sonra bir mesaj gönder, 1 saat sonra, bir gün sonra bir mesaj gönder. Bu mesajları şuradan düzenlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu kısımları sabit bırakıp süslü parantez işlerini şuraları siz Türkçe'ye çevirerek bunu kullanabilirsiniz. Bu zaten bunları otomatik. Şurada da ekran görüntüsü var. Mağazaya yönlendirme linki. Bu shop name'i alıyor zaten otomatik olarak buradan. Bu şekilde şey yapabilirsiniz. Mesela ne yaparsınız? 15 dakika sonra bir SMS gönderirsiniz. Bir saat sonra tekrar ertesi gün SMS'inde şuradaki SMS'te bir indirim oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Add discount dersiniz. Discount kodunu yazarsınız buraya. Save dediğinizde bu kodu da müşteriye gösterecektir. Bu order receipt siparişle alakalı giden, müşteriye giden bir şey, SMS. Bunu da yine Türkçe'ye çevirirsiniz. İşte mağazamızdan alışveriş yaptığınız için teşekkür ederiz gibi. Siparişin tamamlanması yine benzer şekilde. Müşterileri işte geri kazanmayla alakalı bir discount oluşturup burada şuradan şeyleri düzenleyerek, Türkçeleştirerek müşteriye işte gel sana şu kadar indirim yapacağım gibi bir SMS atabilirsiniz. Yeni müşteriler kazanmakla alakalı bir SMS şablonu var. Görüşlerini, müşteri görüşleriyle alakalı SMS şablonu var. Gibi gibi promotion'la alakalı. Burada ekstradan da şey oluşturabiliyorsunuz. SMS'ler oluşturabiliyorsunuz. Bir de bu şeyde Facebook'ta, Messenger'da görüntülü de şeyler gönderebiliyorsunuz müşterilerinize. Pro planı alırsanız gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. SMS ile alakalı eğitimi burada bitirelim arkadaşlar. Bu arada zaten Shopify'ın da siparişlerle alakalı SMS şeyi var. Şuradan onu da göstereyim. Default gelen. Hani bu kadar kurgu yok içerisinde ama şöyle bir müşteriye SMS göndermekle alakalı bir şey var. SMS'i yeniden gönder. Zaten gönderiyor siparişle alakalı numara girerse eğer tekrardan da SMS gönderebiliyorsunuz yani. Bu default ücretsiz gelen bir özellik. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere arkadaşlar. Esenlikler dilerim.